Hareketsizlik, sigara ve kötü beslenme alışkanlıkları genç yaşta kalp krizi riskini artırıyor. 45 yaş altındaki erkekler kadınlara göre 5 kat daha fazla risk altında. Peki uzmanlar ne diyor? Bakalım.
Fiziksel aktivitedeki azalma, sağlıksız beslenme alışkanlıkları, stresli yaşam, sigara kullanımı ve obezite. Bunlar genç yaşta kalp krizi riskini artıran önemli nedenlerden sadece birkaçı.
Yapılan çalışmalarda hastane başvuruların 10 kalp krizinden bir tanesi bu bahsettiğimiz genç yaştaki yaş grubundaki hastalardan oluşmakta.
Kalp krizi özellikle 45 yaş altı bireylerde daha sık görülen bir sağlık sorunu haline geldi. Araştırmalara göre erkekler bu grupta kadınlara oranla daha çok risk taşıyor.
Literatürde genç yaş olarak, genç yaş kalp krizi olarak tabir ettiğimiz yaş sınırı 45 yaş olarak geçmekte. Bu yaş grubundaki erkeklerde de kadınlara göre 5 kat daha sık olarak ortaya çıkmakta kalp krizi. Bunun nedeni de kadınlardaki östrojen hormonunun koruma etkisinden kaynaklanıyor.
Uzmanlar kalbi korumak için sağlıklı yaşam tarzını benimsemenin önemine vurgu yapıyor.
Sağlıklı beslenmeyi motive etmemiz lazım insanlara. Akdeniz tipi diyet dediğimiz sebze, meyve, yüksek tahıl içerikli, lif içerikli besinlerin tüketiminin arttırılması, yine günlük kullanılan tuz ve şeker miktarının besinlerde azaltılması, beslenme alışkanlığımızın değişmesi gerekiyor. Yine fiziksel aktiviteler, haftada en az 150 dakika orta derecede egzersiz yapılması gerekmekte. Sigaranın bırakılmasını önermemiz gerekiyor.